Ses Kütüphanesi. Eymen yaşıtlarından farklıydı. Oyuncaklar yerine eski taş parçaları biriktirir, gezilere değil kazılara gitmek isterdi. Henüz 10 yaşındaydı ama arkeolog olmayı kafasına koymuştu. Bir gün müzede dolaşırken duvarda küçük bir not gördü. Bu türün sesi asla kaydedilemedi. Belki de hiçbir zaman duyulmadı. Altında bir isim, Orman gölgesi kuşu, nesli tükenmiştir. Eymen'in gözleri parladı. Ya bir yerlerde o ses hala varsa diye mırıldandı. Ertesi sabah sırt çantasını aldı, pusulasını cebine koydu ve yola koyuldu. Nerede olduğunu kimsenin bilmediği bir efsanenin izindeydi Ses Kütüphanesi'nin. Yolda ne konuşan insanlar vardı ne de yön gösteren tabelalar. Sadece sessiz bir rüzgarın fısıltısı ve Eymen'in kalbindeki azim. Bir gece dolunay altında uykusuz kalmışken bir taşın üstüne oturdu. Gözlerini kapattı. Tam o sırada bir şey hissetti. Sanki biri onunla kelimeler olmadan konuşuyordu ve o konuşmadan onu duyabiliyordu. Kim olduğunu anlayamadı. Bir insan mıydı yoksa bir hayvan mı ya da başka bir şey mi? Çünkü göremiyordu, duyamıyordu, sadece hissediyordu. Eymen ona rehber demeye karar verdi. Çünkü yolda ona rehberlik edecekti. Rehber, "Sen sesi arıyorsun," dedi Eymen'e kelimesiz. "Evet," dedi Eymen heyecanla. "Orman gölgesi kuşunun sesi. Onu müzeye götürmek istiyorum. Herkes duysun diye." Rehber döndü, gökyüzüne baktı. Ardından yavaşça havaya yükseldi. Eymen'i de yanında götürdü. Ve birdenbire Ses kütüphanesinin kapıları açıldı. Her yer parlak küreleriyle doluydu. Cam küreler arasında gezdiler. Ağlayan bir bebek, kükreyen bir aslan, yaprakların düşerken çıkardığı hafif ş ş sesi. Dünyada daha önce var olmuş her şeyin sesi buradaydı. Hepsi oradaydı Ses Kütüphanesi'nde. Sonunda tozlu bir rafta parlayan tek bir küreye ulaştılar. Rehber o küreyi Eymen'e uzattı. İçinde kuşun şarkısı saklıydı. "Duyabiliyor musun?" Eymen başını salladı. Gözleri dolmuştu. Bu çok güzel. O kadar eşsiz bir sesti ki bu, Eymen'in daha önce duyduğu hiçbir sese benzemiyordu. Eymen ses küresini dikkatle müzeye taşıdı ve küre büyük bir cam kutunun içine yerleştirildi. Altına şöyle yazıldı: Kaybolmuş bir ses bir çocuğun inancıyla geri döndü. Ses her gün yalnızca bir kere çalınıyordu. Gelen herkes susuyordu. Çünkü o ses sadece duyulmak için değil, hissedilmek içindi. Ve o rehber hala orada bir yerlerde konuşmadan anlatmaya ve duyulmadan anlaşılmaya devam ediyordu. Azimle bir maceraya başlayan her çocuğa yol gösteriyordu.